Merhaba kuzularım. Yine birlikteyiz. Yine birlikte ders yapacağız. Tamam mı? Hazır mıyız? Hazır olanlar her zamanki hazırız işaretimizi yapsın. Hazırız. Ben de çok hazırım. Sizin için çok güzel bir harf hazırladım bugün. Siz onu tanıyorsunuz. İlk onu öğrenerek başlayacağız. Anlaştık mı? Hadi bakalım dönelim. Neymiş onun adı? Neymiş onun adı? Ben bu harfi biliyorum. A. A. Onun adı A. Tanıyorum ben onu. A o. A. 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 Bu anne A. Bu çocuk A. Anne A. Çocuk A. Aa, burada da varmış. A. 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 Her yerde A. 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 A varmış her yerde. A varmış her yerde. A. Söyler misin benimle bu harfi? A. A. Hatta bağıralım hadi. A. A. Aferin sana. Annemizi çağırırken de anne, anne, anne. A diyoruz değil mi söylerken önce? Anne. Sonra şaşırdığımızda da A diyoruz. Aa! Çok şaşırdım. Aa! Sonra canımız yandığında da A diyoruz. Böyle kolumuzu bir yere vurursak, canımız yanarsa aa çok acıdı diyoruz değil mi? Aa diye bağırıyoruz. Biz her zaman A'yı kullanıyoruz değil mi bir tanelerim? A, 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 A. Sen de söyleyebilir misin? A ile ilgili şarkılar söyleyebilirsin. Kafandan uydurabilirsin, tamam mı? Şimdi A nasıl yazılıyormuş? Hadi onu görelim. A, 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 A. İşte A'ları nokta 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 olarak çizdim. Çizgi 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 belirledim. Anneler babalar, siz de önce bu şekilde farklı renk kullanarak bu şekilde gölgelendirin defterlerinde çocukların. Ondan sonra bu çizgilerin üzerinden geçerek başlasınlar çalışmaya. Bak böyle. Bak kuzucuğum. Hop.
Hop. Ve hop. Benim gibi taşırabilirler. E, tam üzerinden geçmeyebilirler. Önemli olan A'yı tam görsünler. A. Bir daha yapıyorum sizin için. A. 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 A yaptım. Hem de anne A yaptım. Büyük A yaptım. Bak burada da küçük var. Küçük A. Hop. Aşağı doğru. Hop. Aşağı doğru. Sizden bir sayfa büyük anne A'dan, bir sayfada küçük çocuk A'dan istiyorum. Anlaştık mı? Bu ödevleri bana göstermenizi bekliyorum. A, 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 A. Anneler babalar yardım edin sen siz kuzularıma. A, A yaptık biz. A yaptık. A yaptık. A yaptık. A, A, A. A, A, A. Bir tane buradan çizgi. Bir tane buradan çizgi. Hop, ortadan çizgi. Bir tane yarım daire. Hop, çizgi. Hoppa. Değil mi kuzularım? Yerim sizi ben. Şimdi biz A'yı gördük daha önce, biliyoruz. Bu yüzden biraz hızlı geçiyorum. Sizi çok seviyorum. Bütün harflerimizi göreceğiz, tamam mı? A, E, I, I, O, Ö, Ü, U. Hepsini göreceğiz. Anlaştık mı? Şimdi A, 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 A. Bir sürü A. Her yerde A, A, A. Rafadan Tayfa bize burada A göstermiş bakın. Burada da A var. Gördünüz mü A'yı? A, A, A. Burada da A var. A, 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 A. Şimdi bazı eşyalarımızın isimleri var biliyorsunuz değil mi? Mesela kalem. Bunun bir adı var, kalem. Benim bir adım var, Burcu. Onun bir adı var, A. Bunun bir adı var, tahta. Bizim de A sesiyle başlayan bir sürü eşyamız var. Bir sürü canlı var A sesiyle başlayan. Aslan, arı, vız, ayı, anne, aslan.
Arı. Bzzz. Ayı. Anne. Ayakkabı. Ayakkabı. Aferin size ya. Çok güzel dinliyorsunuz. Ee, askı. Askı. Ayna. Ayna. Yerim sizi. Biraz eşyalara göz atalım mı? Hangi eşyalar A harfiyle başlıyorlarmış? Siz de etrafınıza bakın olur mu bir tanelerim? Evde A sesiyle başlayan araştırmaya baş, araştırma yapıyoruz, tamam mı? Şimdi videodan sonra hemen araştırmaya başlıyorsunuz. A sesiyle başlayan eşyalar buluyorsunuz. Kafanızdan da düşünüp e, söyleyebilirsiniz. Hayvanlar var, başka canlılar var. A sesiyle başlayacak. A. Bu konuda anneler, babalar yardım edin kuzularıma. A ile başlayacak. A ile başlayacak. Şimdi hadi A sesiyle başlayan şarkı söyleyelim. Ee, bazılarınız hatırlayacak, bu şarkıyı sürekli söylüyorduk değil mi? Ben çok seviyorum. Başlıyorum. A ile başlayan bir kelime söyle bana. A ile başlayan bir kelime söyle bana. A, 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 A. Araba, araba. A ile başlar araba. A ile başlar araba. A ile başlar, A ile başlar, A. Araba. A ile başlıyormuş. Bakalım araba nasıl yazılıyormuş bakalım. Gerçekten A, A gerçekten A ile başlıyor. Gördünüz mü? A. Oradakilerin aynısı. A. A ile başlıyormuş araba. A, A. Araba. Ne kadar çok A diyorum. Araba. Sürekli A diyorum değil mi? Bakın çünkü bir sürü A var burada. A. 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 Araba. A. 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 Araba. A. A. Bu da A. Bu da A. Bu da A. A. Araba. Vın. A ile başlıyor araba. A ile başlıyor araba. A ile başlıyor. A ile başlıyor. A.
Uuu, gitti araba. Araba düdüt diye korna çalar. Ama onun adı araba. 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 Sarı bir araba. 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 Hadi sen git yoluna. Hoşça kal. Bye bye. Araba gitti. Araba A ile başlıyordu değil mi bir tanelerim? Şimdi ayna. Ayna. Geliyor ayna, geliyor. Ayna. Aynadan kendimi görürüm. Aynaya bakarım, kendimi görürüm. Ayna herkese kendini gösterir. Ayna. Ayna. Merhaba ayna. Ayna. Uhu. Ayna. <laughs> Ayna. A ile başlar. Ayna. A ile başlar. Ayna. A ile başlar. A ile başlar. A. Herkes aynaya baksın, tamam mı bu, bu video bittikten sonra ve ayna şarkısını söyleyelim. A ile başlayan bir kelime söyle bana. A ile başlayan bir kelime söyle bana. A, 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 A. Ayna, ayna. A ile başlar ayna. A ile başlar ayna. A ile başlar, A ile başlar A. Ayna nasıl yazılıyormuş bak. A. Ayna. A ile başlıyor ayna. A ile başlıyor ayna. A harfi. A burada da var bir tane. Bir tane anne A'dan var. Bir tane çocuk A'dan var. A, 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 A. Ayna. A ile başlar ayna. A ile başlar A, A, A. Ayna. Yerim sizi ben. Ayna, hadi sen de şurada dur. Ben de kendime bakayım, tamam mı? <laughs> Şimdi bakalım. Hoppa geldi. Nedir bu? Ayağımıza giyiyoruz değil mi onu? Ayağımıza giyiyoruz. Ayakkabı. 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 Oh, ne kadar çok A dedim yine. Ayakkabı. Sürekli A dedim. A, A, A. Ayakkabı. A ile başlıyor. A sesi. A, A sesi. A, A sesi. A, ayakkabı. Sen de söyle lütfen. Ayakkabı. Ayakkabı.
A ile başlayan bir kelime söyle bana. A ile başlayan bir kelime söyle bana. A, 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 A. Ayakkabı. Ayakkabı A ile başlar. Ayakkabı A ile başlar. Ayakkabı A ile başlar. A ile başlar. A. A ile başlıyor. Gördünüz mü? A ile başlıyor. Başında A var. A ile başlıyor. İçinde de bir sürü A var. A, A, A. Ayakkabı. Ayakkabı. Sen de şurada bekler misin rica etsem? Teşekkür ediyorum. Arabamı da görelim. Şöyle arabam da şurada beklesin. Aynam da burada beklesin. Hı. Şimdi ne geliyor bakalım? Bakalım ne A ile başlıyormuş, ne A ile başlıyormuş. Bu nedir çocuklar? Nedir bu? Ay düşürdüm. <laughs> Bu nedir? <laughs> Armut. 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 Armudum düştü. Armudum hoppa yaptı elimden az önce düştü. Ne kadar sakarım ben. Armut. A ile başlar armut. A ile başlar armut. A ile başlar, A ile başlar A. Armut. Armut nasıl yazılıyormuş? Bakıyoruz hemen. Aa! Armutta da A var. A sesi. A sesi. A. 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 Armut. Armut. A. A sesi. A. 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 Armut. A. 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 Armut. A ile başlıyor. A yazıyor armutun başında. A yazıyor. A ile başlıyor armut. Armut. Yaramaz armut. Hadi sen de geç bakalım. Armut. A ile başlar armut. A ile başlar, A ile başlar A. La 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 la. La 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 la. Bu nedir? A A A A A A A A A. Ayıcık. Ayıcık. A ile başlar ayıcık. A ile başlar ayıcık. A ile başlar, A ile başlar A. Merhaba ayıcık. Çok güzel bir ayıcık bu. Küçük bir ayıcık. Küçük bir ayıcık. Küçük ayıcık. Aa, ayıcık nasıl yazılıyormuş bakalım mı? Hadi bakalım. Ay, hadi bakalım ayıcık nasıl yazılıyormuş benim bal kuzularım.
Ayıcık şurada biraz uyusun. Ayıcık A ile başlıyormuş. Ayıcık. Ayıcık. A ile başlıyor. A. A, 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 A. Bu da A. Bu da A. Bu da A. Bu da A. Ayıcık. A ile başlıyor. A, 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 A. Ayıcık. Uyuyor, uyuyor. Ayıcık. Ayıcık. A ile başlıyor. Ayıcık. Ayıcık uyusun, tamam mı? Hadi bakalım. Uyusun burada. Şşş. Ama ayıcık A ile başlıyor, değil mi? A ile başlıyor. Son. Ay, bu sürpriz. Onu yanlışlıkla göstermeyeyim. Bakın burada ne varmış. Bunu tanıyor musunuz? Askı. Bu bir askı. Annelerimiz, babalarımız bunun üzerine eşyalarını, elbiselerini asarlar bir tanelerim. Tamam mı? Elbisemizi asıyoruz. Üzerimize ve altımıza giydiğimiz elbiselerimizi asıyoruz bunun üstüne. Sonra bunu hop dolaba asıyoruz. Askı. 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 A ile başlar askı. A ile başlar askı. A ile başlar, A ile başlar A. Askı, askı, asılır, askı, dolaba asılır, dolaba astım askıyı. Askı. Askı nasıl yazılıyormuş? A, askı. A, A varmış burada. Ben tanıyorum bu harfi. A, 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 askı. Askının A'sı. A, A, askı. Askının A'sı. Askı A ile başlıyor. Burada A'sı var. A, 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 askı. A, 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 askı, askı, askıcık. A ile başlıyor askı. Askı, askı. Kırmızı bir askı. Askıyı bıraktım. Güzellerim benim. Şimdi sizi benim çok sevdiğim biriyle tanıştıracağım. Onun da ismi A ile başlıyor, tamam mı? Hadi görelim bakalım kimmiş o. Hop. Bakın. Tanıyor musunuz onu? Kimmiş o?
Onun adı Atatürk. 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 Atatürk A ile başlar. Atatürk A ile başlar. Atatürk A ile başlar. A ile başlar. A. Atatürk nasıl yazılıyormuş? Bak bakayım nasıl yazılıyormuş Atatürk. Atatürk A ile başlıyor. Aa, hem de içinde birden fazla A var. A. Atatürk. Atatürk. A, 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 A. Atatürk. A. Atatürk'teki A'yı parmağınla gösterir misin? Şöyle bakayım. Ha. A'yı parmağınla göster bakayım. A nerede? İki tane A var. İkisini de göstermeni istiyorum. A, A. Ben sana kopya vereyim. A, A. Sen de gösterir misin? A, A. İki tane A var. A ve A. A, A. Atatürk. Atatürk. A ile başlar. Atatürk. A ile başlar. A ile başlar. A. A, A, A. Diğerlerinde de A'yı göstermeni istiyorum. Askı. Askı. Askıdaki A'yı bize kim gösterecek? Hadi bakalım kim gösterecek A harfini? A neredeymiş? Parmağını koydun mu? Aferin sana. Buldun A'yı. Harikasın. Ayıcık. Ayıcık. Ayıcıktaki A'yı bulur musun? Ayıcık. A'sı nerede? A. A ile başlıyor. Nerede A? Ayıcık. Harikasın ya. Harikasınız siz. Armut. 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 Armudun A'sını gösterir misin? A neredeymiş? Buldun mu? Orada. Aferin sana. Harikasınız siz ya. Ayakkabı. Ayakkabı. Ayakkabının A'ları. Bir sürü A'ları var. Ayakkabının A'larını gösterir misin? A, A, A. Ayakkabı. A, A, A. Buldun mu A'ları? Evet, evet, evet. A'lar burada. Hop gitti A'lar. Şimdi ayna, ayna, ayna. Aynanın A'sını gösterir misin? A'larını gösterir misin aynanın? Nerede A'ları?
Evet, burada. Diğeri de burada. A, A, ayna, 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 ayna. Şimdi run, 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 araba, araba, A ile başlar, araba, A ile başlar, A ile başlar, A. Arabanın A'larını gösterir misin? Evet. Orada da var, burada da var, şurada da var. A, A, A. Aferin benim kuzularıma. Şimdi ödevlerimizi unutmayalım, tamam mı bir tanelerim? A'ları tekrar edeceğiz. A bir tane büyük A, bir sayfa. Bir sayfa küçük A yazacağız ve etrafımızda, evimizde A ile başlayan eşyalar bulacağız. A ile başlayan hayvanlar söyleyeceğiz. Bence bunu anne babalarla A ile başlayan şarkısıyla birlikte söyleyelim, tamam mı? A ile başlayan bir kelime söyle bana. A ile başlayan bir kelime söyle bana. A, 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 anne. Anne. A ile başlar anne. A ile başlar anne. A ile başlar, A ile başlar A. Şarkımız da böyle. Kolay gelsin bir tanelerim. Ödevlerinizi bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.